Hayatınızın kontrolünü elinize almaya hazır mısınız? Sürekli aynı döngüde sıkışıp kaldığınızı, başkalarının kurallarıyla yaşadığınızı mı hissediyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Çünkü bugün hepimizin içinde bulunduğu o görünmez sistemden, yani Matrix'ten nasıl çıkacağımızı ve kendi hayatımızın kahramanı nasıl olacağımızı konuşacağız. Bu bir film sahnesi değil, bu sizin hayatınızın ta kendisi. Peki nedir bu Matrix? Kısaca toplumun bize dayattığı beklentiler, tüketim çılgınlığı, sabah dokuz akşam beş iş döngüsü ve herkes böyle yapıyor diye sorgulamadan kabul ettiğimiz tüm o kalıplar. Sabah uyan, işe git, yorul, eve gel, biraz televizyon izle, uyu ve tekrar. Bu döngü size de tanıdık geliyor mu? İşte bu modern zamanların matrisidir ama endişelenmeyin, bu sistemden çıkış yolu var. Matrix'ten çıkmanın ilk ve en önemli adımı farkındalıktır. Şu an bu videoyu izliyor olmanız bile o ilk adımı attığınızı gösteriyor. Bravo! Artık otomatik pilottan çıkıp hayatınızın direksiyonuna geçme zamanı. İlk olarak size dayatılan hedefleri sorgulayın. Gerçekten o pahalı arabayı, o büyük evi istiyor musunuz? Yoksa toplum size bunu istemeniz gerektiğini mi söyledi? Kendi hayalleriniz ne? Bir kağıt kalem alın ve ben gerçekten ne istiyorum diye sorun kendinize. Cevaplar sizi şaşırtabilir. İkinci şaşırtıcı yol, bilgi kaynaklarınızı çeşitlendirin. Sadece ana akım medyanın size sunduklarıyla yetinmeyin. Kitaplar okuyun, belgeseller izleyin, farklı düşünen insanların podcastlerini dinleyin, kendi araştırmanızı yapın. Dünya size gösterilenden çok daha büyük ve karmaşık bir yer. Zihninizi farklı fikirlere açtığınızda matrisin duvarlarının ne kadar ince olduğunu fark edeceksiniz. Unutmayın, bilgi en büyük güçtür ve özgürlüğe giden kapıyı aralar. Üçüncü adımımız ise belki de en zoru, konfor alanınızdan çıkmak. Matrix güvenli ve rahattır çünkü her şey bellidir. Ama büyüme o alanın hemen dışında başlar. Her gün sizi birazcık rahatsız eden bir şey yapın. Yeni bir hobi edinin. Hiç gitmediğiniz bir yere gidin, tanımadığınız biriyle sohbet edin. Bu küçük adımlar zamanla özgüveninizi artıracak ve bilinmeyene karşı korkunuzu azaltacaktır. O korku, matrisin sizi içeride tutmak için kullandığı en güçlü silahtır. Dördüncü ve kritik kural, tüketimi azaltın, üretimi artırın. Matrix bizi sürekli tüketiciler olmaya iter. Daha fazla al, daha mutlu olursun der. Bu bir yalan. Asıl tatmin bir şeyler ürettiğimizde, yarattığımızda gelir. Bu bir blog yazmak olabilir, resim yapmak, bir bahçe kurmak veya bir müzik aleti çalmayı öğrenmek olabilir. Tüketen değil, üreten tarafa geçtiğinizde sistemin sizin üzerinizdeki gücünü kırmış olursunuz. Kendi değerinizi sahip olduklarınızla değil, yarattıklarınızla ölçmeye başlarsınız. Beşinci altın kural, finansal okuryazarlığınızı geliştirin. Para, matrisin en önemli kontrol mekanizmalarından biridir. Borçlar, krediler, bitmek bilmeyen taksitler. Bunlar, insanları sevmedikleri işlerde yıllarca tutan modern zincirlerdir.
Paranızı nasıl yöneteceğinizi, nasıl birikim ve yatırım yapacağınızı öğrenin. Finansal özgürlük size seçenekler sunar. Seçme özgürlüğü ise Matrix'ten çıkışın anahtarıdır. Sizi parayla kontrol etmelerine izin vermeyin. Şimdi gelelim altıncı ve psikolojik olarak en derin yöntemlerden birine, içsel diyalogunuzu değiştirin. Kendinize sürekli yapamam, başaramam, bu benim için değil mi diyorsunuz? Bu ses matrisin içinize yerleştirdiği bir programdır. Bu programı silin, olumlu onaylamalar kullanın. Ben güçlüyüm, ben zekiyim, kendi hayatımı kontrol edebilirim deyin. Zihniniz ona ne söylerseniz ona inanır. Kendi kendinizin en büyük destekçisi olun, en acımasız eleştirmeni değil. Ve son olarak yedinci şaşırtıcı yol, doğayla ve gerçek insanlarla bağ kurun. Saatlerinizi sosyal medyada gezinerek, başkalarının mükemmel hayatlarını izleyerek harcamayı bırakın. Bu, matrisin dijital versiyonudur. Telefonunuzu kapatın ve dışarı çıkın. Bir ormanda yürüyüş yapın, denizi seyredin, toprağa çıplak ayakla basın. Gerçek dünyayla, doğanın enerjisiyle yeniden bağlantı kurun. Ailenizle, sevdiklerinizle göz teması kurarak derin sohbetler edin. Gerçek bağlar dijital dünyanın sahte tatminlerinden çok daha besleyicidir ve ruhunuzu özgürleştirir. Evet, Matrix'ten çıkmak bir gecede olmaz. Bu, cesaret, kararlılık ve sabır gerektiren bir yolculuktur. Bu yolda yalnız hissettiğiniz anlar olacak. Sistem sizi geri çekmeye çalışacak. Ama unutmayın, attığınız her adım sizi daha özgür, daha bilinçli ve daha mutlu bir size yaklaştıracak. Bu bir isyan değil, bir uyanıştır. Kendi yolunuzu çizme, kendi kurallarınızı koyma ve hayatınızı dolu dolu yaşama vaktiniz geldi. Bu yolculukta size ilham verebildiysem ne mutlu bana. Eğer bu uyanış yolculuğuna devam etmek, daha fazlasını öğrenmek ve bu topluluğun bir parçası olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda sizin Matrix'ten çıkmak için kullandığınız yöntemleri merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve hayallerinize iyi bakın.